Basit Teknolojiden hepinize merhaba. Bu videoda size bilgisayardan nasıl Google hesabı oluşturulur onu göstereceğim. İlk başta videoya geçmeden önce niye ekran kaydı almıyorum diye merak ederseniz ekran kaydında bir sıkıntı var. O yüzden ekran kaydı alamıyorum. Biraz kötü gözükebilir video. Şimdi ilk başta tarayıcımıza giriyoruz. Yani Google'a girebiliriz, yani Chrome'a. Sonra Chrome'a girdikten sonra aslında iki türlü oturum açma yolu var. Buradan başka bir hesap ekleye basarak da oturum açabiliyorsunuz. Buradan da oturum açabiliyorsunuz. Ben şimdilik buradan açacağım. Sonra buradan böyle bir sayfa açılıyor. Burada buraya adınızı girmeniz gerekiyor. Mesela Berk Okan. Ondan sonra burada bir sayfa açılıyor. Chrome'u kendinize uyarlayın diye. Burada biz, yani eğer daha önceden bir hesabınız yoksa başlarken basmanız gerekiyor. Eğer varsa oturum açabilirsiniz. Burada şuradaki yer işaretlerini gösteriyor. Bu çok konumuza dahil değil. O yüzden ben direkt geçiyorum. Burada da arka plan var. Devam ede basıyoruz. Şimdi burada oturum açma yeri çıkıyor. Buradan hesap oluşturuna basıyoruz. Ve böyle bir sayfa çıkıyor. Adınızı, soyadınızı falan girmenizi istiyor. Şimdi ben buraya giriyorum. Yani buradan kullanıcı adı istiyor. Bunu şöyle girebilirsiniz mesela. Buradan bir şifre istiyor. Şifrenizin karışık olması çok önemli. Ben şimdi bu hesabı kullanmayacağımız için size şifreyi gösteririm ama yoksa şifreyi hiç kimseye göstermemeniz lazım. Mesela böyle bir şifre olabilir. Küçük harf, büyük harf kullanabilirsiniz. Rakam kullanabilirsiniz ve işaret kullanabilirsiniz. Burada da şifreyi tekrar girmeniz gerekiyor. Şifreyi de tekrar girdikten sonra ileriye basıyoruz. Burada şifreyi kaydedebiliyorsunuz bu arada. Ben şimdi kaydede basacağım. Şimdi buradan sizden telefon numarası istiyor. Ben şimdi telefon numarasını ekleyeceğim. Buradan direkt ülke kodunu seçebiliyorsunuz. Yani bir telefon numaranız varsa eklemeniz hep işinize yarar. Çünkü şifre sıfırlamada ve başka şeylerde işinize yarayabilir.
Buradan kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz. Kurtarma e-postasını da yardımcı ikinci bir e-posta olarak düşünebilirsiniz. Ya da şöyle diyeyim, mesela bir işlem gerçekleştiğinde güvenliği tehdit eden o e-posta adresine de gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu da giriyorum ben. Tabii sizin hiç başka bir e-posta adresiniz yoksa kullanmayabilirsiniz. Şimdi burada doğum tarihinizi girmenizi istiyor. Eğer 18 yaşından küçükseniz 2001 diye girebilirsiniz. Çünkü yoksa hesabınız bloke ediliyor. Yani tabii hiç başlamadığınız bir hesabın bloke edilmesine sorun olmaz ama mesela sahte doğum tarihine girip de sonra doğum tarihine gelişirseniz hesabınız elden gidiyor. Tabii kimlik doğrulama falan da yapabiliyorsunuz. Buradan da doğum tarihinizi girmenizi istiyor. Buradan cinsiyetinizi istiyor. Belirtmemeyi tercih ediyorum da basabilirsiniz. Özel de basabilirsiniz. Yani istediğinizi tercih edebilirsiniz. Burada neden istiyoruz diye bir şey var. Merak edenler olabilir. Aa, pardon. Buradan doğrulama istiyor size. Doğrulama kodu bana gelecek mi şimdi? Aa, evet, şimdi geldi. Doğrulama kodları da çok hızlı geliyor. Evet istiyorum'a basıyorsunuz. Burada da gizlilik ve şartlar var. Kabul ediyorum'a basıyorsunuz. Ve hesabınız başarıyla oluşturuluyor. Senkronizasyonun açılması aslında iyi bir şeydir ama mesela eğer bir Google rehber kullanıcısıysanız ve başka birinin hesabına oturum açacaksınız ve onun da Google rehberi varsa senkronizasyonu açarsanız yani kişiliğiniz birbirine karışabilir. O yüzden yani hangi zamanda açmanıza dikkat etmeniz lazım. Google hesabı açmak bu kadar basit. Buradan da kısa yol ekleyebiliyorsunuz. Mesela buraya sık kullandığınız uygulamaları yazıyorsunuz. Hop direkt gidebiliyorsunuz. Burada da en çok kullanılan uygulamalar var. Haberler, çeviri, haritalar, YouTube, Gmail, Google Haberler, Google Çeviri, Google Haritalar, YouTube falan hepsine buradan erişebiliyorsunuz. Burada da Google'ın bize sunduğu uygulama olanakları var. Yani mesela fotoğraflar mesela fotoğraflarda şöyle bir seçenek var. Belki siz telefonunuzun galerinizden fotoğrafları sildiyseniz oradan silinmiyor eğer yedeklendiyse. Duo, görüntülü görüşme uygulaması ve bu tarz şeyler. Bu işlem bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Eğer bir sorunuz olursa da bana yorumlar kısmından ve Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.